Evet. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güneş Hanım'ın birazdan öğretmeni gelecek. Dersi başlayacak. E biz derse başlamadan önce böyle salıncakta sallanıyoruz. Eğleniyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Değil mi Güneş? Salıncak güzel mi? Sen seviyor musun salıncağı? He? Sen salıncağı seviyor mu Güneş? Seviyor musun salıncağı sen? Güzel mi salıncak? Yat bakalım. Yat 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 yat. Ayağa mı kalkacaksın? Kalk ayağa o zaman. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Heh. Kalk onları al bakalım hadi oradan. Hadi kalk onları al bakalım. Al onları. Al bakalım onları oradan. Güneş onları sen nasıl alıyorsun? Al bakalım, göster bize. Al bakalım. Oraya uzan uzan uzan, al onları. Almayacağım mı onları? He? Hadi Güneş. Tamam, ben buradayım zaten. Tutayım elinden ha. Lay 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 lay. Yapalım mı öyle? He? Sen ne güzel sallanıyorsun böyle. Güneş hanım şip şap şop. Burnu uzun li li li. Kaşları keman. Oh, güneş ve salıncak keyfi değil mi? Güzel mi öyle salıncakla sallamak Güneş? Sen çok mu seviyorsun salıncağını? He. Aa. Peki Güneş, sen böyle bir sus yap, sus yap bakalım, sus yap bakalım. Sus eşeğim sus sus. Güneş, bir daha bakayım böyle sus yap bakayım, bir daha sus yap. Sus eşeğim sus sus. Dur eşeğim dur dur. Hadi Güneş. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli de eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarım bakım ister. Hani dişler? Hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar. Kirlenmesin kulaklar. Aferin Güneş'e. Güneş. O ne? Wow, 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 wow. Hadi uuu yap bakalım bir. Uuu. Vak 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 vak. Bir de çikin ol, çikin ol. Çikin ol. Çikin ol, çikin ol, bu mu sende? Sen böyle mi çikin oluyorsun? Çikin ol bakayım. <laughs> Çikin olamıyor musun sen? Güneş. Kuşlar ne yapıyor kuşlar? Cik cik ne yapıyor? Uçuyor mu? İki elinle yap bakayım. İki elinle yap. İki elinle yap. İki elinle yap. Kuşlar nasıl yapıyor kuşlar?
Uçuyorlar mı? Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Güneş senin birazdan öğretmenin mi gelecek? He? Sen öğretmeni çok mu seviyorsun? Oo, Güneş öğretmenini çok seviyormuş ya. Aferin benim kızıma. Peki Güneş. Senin kulakların nerede Güneş kulakların? Kulağın nerede kulağın? Güneş kulağını gösterir misin bana? <laughs> Ne oldu? Bana kulağını gösterir misin Güneş? Kulağın nerede senin kulağın? Nerede kulağın? Niye gülüyorsun? <laughs> Niye gülüyorsun? Tamam sakin ol. Hani senin kulağın nerede? Kulağını göster. Peki burnun nerede burnun? Göstermeyeceğim mi? Ha? Aferin benim kızıma. Kocaman bir alkış Güneş'ime benim. Güneş. Kulağın nerede kulağın? Bay bay mı? Bay bay yapmayacağız daha dur ya. Daha dur. Sen kulağını göster. Kulağını göster alkış yapacağız alkış. Güneş kulağını göster alkış yapacağız. Nerede kulağın? Senin kulağın nerede? Hayır kulağını gösterir misin? Düşen eyvah düştü Güneş. Kulağın nerede Güneş? Ha bir de top havuzumuz var bizim. Allah Güneş top havuzunu dağıtıyor. Allah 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 Allah. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Eyvah topları dağıttık. Ha gir içine gir. İçine de giremedik ki hanımefendi. Eyvah toplar nerede? Uuu. <laughs> Uuu. Sığamadık top havuzuna. Şuraya bakar mısınız? Allah! Allah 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 Allah. Nereye gitti toplar? Ver bakalım onu bana. At böyle at. At havuza. Havuza at. Ver. At bakalım içine. Aferin benim kızıma. Ne yapıyorsun sen? Anam anam dağıtıyor Güneş dağıtıyor. Neyi dağıtıyorsun sen? Niye atıyorsun onları? Güneş. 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 Bana bak. Bana bak. Güneş bana bakar mısın? Bana mavi top ver mavi. Güneş bana mavi topu verir misin? Mavi topu verir misin mavi? Güneş bana mavi topu verir misin? Mavi mavi. Mavi topu ver bana. Nerede mavi top? Bu sarı. Mavi top vereceğim mavi. Mavi top bu da kırmızı. Nerede mavi top? O değil o değil. Mavi top işte bu. Aferin Güneş'e. Kocaman alkış. Kocaman alkış Güneş'e. Kocaman alkış Güneş'e. Kocaman al. Hayır onları dağıtma. Dur bunları birazdan öğretmenin gelecek. Heh, at bakalım at. At. At ne buldun havuza at hadi. Heh. Ne yapıyorsun sen? O ne? O ne Güneş? Güneş o ne? Güneş onun adı ne?
Güneş. Güneş onun adı ne? Güneş bana bak. Şımardın ama gene. Güneş. Güneş. Güneş bakar mısın? Güneş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Güneş? Ne onun adı? Onun adı ne Güneş? Güneş o nasıl ses çıkartıyor? Güneş nasıl bağırıyor? Nasıl bağırıyor? He? Nasıl bağırıyor? Miyav diye bağırıyor mu miyav? He? Binecek mi? Binecek mi? Bekle, bekle dur, bekle, bekle, bekle. Bir dakika bekle dur. Gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Allah! Heh. Bindi mi salıncağına? Heh. Güneş o eli, elindeki nasıl ses çıkartıyor elindeki? Miyav. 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 Ne? Uuu. Uuu. Ah, çok mu sevdin sen onu? He? Çok mu seviyorsun? Miyav. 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 Ne?